Merhaba arkadaşlar, bu videoda düzlem ayna ile ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde tanımlanmış. G noktasından düzlem aynaya bakan gözlemci K, L, M ve N noktasal cisimlerinden hangilerinin görüntüsünü görebilir? Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda gözlemcinin aynadaki görüntüsünü öncelikle bulmamız gerekiyor. Gözlemcinin aynaya olan uzaklığına dikkat ederseniz 2 kare. O zaman 2 kare arkada gözlemcinin görüntüsünü oluşturuyorum. Oluşturduktan sonra arkadaşlar aynanın uçlarına ışınları çizerek görüş alanlarını tanımlıyorum. Aynanın uçlarını çizdiğiniz zaman bakın 1'e 2 ölçekte 1'e 2 ölçekte şu noktadan geçmektedir. Diğer çizimi yapacak olursak 2'ye 2 şeklinde M noktasından geçtiğini göreceksiniz. Şu an sizin görüş alanınızda olan noktalarınız arkadaşlar L noktası ve M noktası görülebilir. K ve N noktaları görüş alanının dışında tanımlanmıştır. O zaman görebileceğiniz noktalar arkadaşlar L ve M noktalarıdır. Bu tarz sorularda gözün aynadaki görüntüsünü bulup aynanın uçlarına ışınları çizerek görüş alanlarını bulmaktır. Bu görüş alanına hangi noktalar dahil ediliyorsa bizler o noktaları görebiliyoruz. Geldik arkadaşlar bir diğer soruya. Bir düzlem ayna önüne saydam olmayan bir P küresi konulmuştur. G noktasından düzlem aynaya bakan bir gözlemci K, L, M, N ve R cisimlerinden hangilerinin görüntülerini göremez demiş. Şimdi arkadaşlar sistemde saydam olmayan bir P küresi var. Eğer bu P küresi gözünüzden çıkan ışınlara takılacak olursa siz bu noktanın arkasını göremezsiniz. Önce gözümüzün görüntüsünü alıyorum. 2 birimse arkadaşlar gözün görüntüsü şu noktadadır. Aynanın uçlarına ışınlarımı çiziyorum. Bir şu şekilde ışınımız var. Bir de diğer köşeye 3'e 2 oranında arkadaşlar çizimimi yapıyorum. 3'e 2 şeklinde ilerliyor. Bakın çizimleriniz şu şekilde. Şu an için sizin görebildiğiniz L, M, N, R ve P noktaları görülebiliyor. Yalnız buradaki P arkadaşlar saydam olmayan bir engel. Burada bunun görüntüsünü alacak olursanız saydam olmayan engelin, acaba bundan kaynaklı gözümüze takılan ışınlar var mıdır? Dikkat edecek olursanız arkadaşlar P'nin engel olarak karşınızda birebir ölçekte çizdiğinizde L'nin görülmediğini göreceksiniz. Çünkü saydam olmayan bir engel tarafından engellenmektedir. Başka görüş alanınızı engelleyen nokta var mıdır derlerse arkadaşlar, evet dikkat ederseniz bakın arkadaşlar 1'e 3 oranından geliyor. Şu şekilde tanımladığınızda N cisminin de P cismi tarafından engellendiğini, yani görüş alanınızda olmadığını söyleyebilirsiniz. Bizim göremediğimiz noktalar L ve N noktalarıdır. L noktasını P dediğimiz saydam olmayan engelin görüntüsü önümüze engel getirmiştir. N noktası için arkadaşlar kendisi gözümüzden çıkan ışınları engellemiştir. Bunlara lütfen dikkat edelim. Geldik arkadaşlar, KL ışıklı cismi düzlem ayna önüne konuluyor. Cisimden çıkan ışınların aynada yansıdıktan sonra oluşabilecek görüntüleri nasıl oluşur diye sorulmuş. Şimdi verilen bu KL cismin arkadaşlar, eğer sizin aynanız dik olsaydı, şöyle 90 derecelik bir ayna gibi hayal edelim. Aynanız dik olsaydı KL dediğiniz ışıklı cismin görüntüsü şu şekilde olacaktı. K'nın şuradaki aynaya olan uzaklığına K üssü, L'nin de aynaya olan uzaklığına L üssü diyecek olursak sizin görüntünüz yatayla 45 derece olacak şekilde tanımlanacaktı. Aynanız ne kadar döndürülmüş oluyor arkadaşlar? 90 dereceye getirdiğiniz zaman aynanın 30 derece kadar dönmüş olması gerekmektedir. Bizler biliyoruz ki aynanın alfa kadar dönmesi görüntünün 2 alfa kadar dönmesine sebep olmaktadır. Yani şu K üssü L üssü dediğimiz yerin 30 derecelik dönmesiyle birlikte 60 derece kadar döndürülmesi gerekmektedir. Siz bunu 60 derece döndürdüğünüz zaman arkadaşlar şekil olarak oluşturursak bakın şöyle bir vektör olarak karşınıza gelir. 60 derece dönmesi demek şuradaki açının 15 dereceye karşılık gelmesi gerekir. Çünkü aynanız 30 derece dönerse görüntü arkadaşlar 60 derece kadar dönmek isteyecektir. 60 derece döndürmek 45'ini tamamladığınızda 15 derece aşağıya doğru yönelmeniz gerekmektedir. Lütfen bunlara dikkat edelim. Bir diğer sorumuz arkadaşlar, KL ışıklı cismi düzlem ayna önüne şekildeki gibi konuluyor. Cisimden çıkan ışınların aynada yansıdıktan sonra oluşabilecek görüntüsü nasıl oluşur? Arkadaşlar az önceki gibi aynayı önce 90 derecelik hale getirelim. Aynanın 90 derecelik haline göre bu cismin görüntüsünü çizecek olursanız bakın K'nın görüntüsüne K üssü, L'nin görüntüsüne ise L üssü diyelim. Ayna kaç derece döndürülmüş olacak? 10 derece kadar döndürülmüş olacak. Aynanın 10 derece dönmesi demek görüntünün 20 derece dönmesi demektir. Ayna 10 derece dönerse arkadaşlar görüntünüz bundan etkilenerek 20 derece kadar dönmek isteyecektir. KL üssü dediğimiz buradaki cismin 20 derece dönmesini çizecek olursak K üssü, L üssü, bakın şurası 20 derece, Şuradaki açıyı da soracak olurlarsa buradaki açı da 70 derece olarak karşımıza gelir. Geldik arkadaşlar bir hız sorusu. Şekildeki gözlemcinin ve aynanın yere göre sabit hızları sırasıyla V ve 2V'dir. Buna göre gözlemcinin aynadaki görüntüsünün yere göre hızı kaç V'dir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şöyle ifadeyi uzatacak olursak aynanın önce hareket etmediğini düşünseniz bu çocuğun görüntüsü şuralarda bir yerde olsun. Eğer çocuk aynaya V hızıyla hareket ediyorsa bu çocuk sola doğru V hızıyla aynaya yaklaşmak isteyecektir. Bu sefer de aynanın hareketini dikkate alacak olursanız ayna sağa doğru 2V'lik hızla hareket ettiğinde çocuğun görüntüsü aynayla aynı yönde ve aynanın iki kat büyüklüğünde arkadaşlar bir hareketle olayı tamamlayacaktır. Yerden bakan kişi bu vektörü sola doğru V, sağa doğru 4V olarak algılayıp son olarak sağa doğru 3V'lik hızla ilerlediğini söyleyebilir. Bununla ilgili arkadaşlar bir değişik sorumuz da şu şekilde. Şekildeki gözlemcinin ve aynanın yere göre sabit hızları sırasıyla 2 metre bölü saniye ve 1,5 metre bölü saniyedir. Buna göre gözlemcinin aynadaki görüntüsünün, bakın aynadaki görüntüsünün kendisine göre hızı ne olmalıdır diye sorulmuş. Şimdi çocuğun görüntüsünü şuraya çizecek olursak, bakın çocuk aynaya 2 ile yaklaşıyorsa görüntüsü de sola doğru 2 metre bölü saniyelik hızla yaklaşacaktır. Aynanın hareketine bakacak olursanız görüntü aynayla aynı yönde ve iki kat büyüklüğünde bir hızla hareket edecektir. Aynadaki görüntü arkadaşlar son durumda şu ifade aynadaki görüntü sola doğru 5 metre bölü saniye olmaktadır. Ancak kendisine göre dediğine göre gözlemci olan kişi çocuk olduğu için biz biliyoruz ki gözlemcide vektörün yönü her zaman çevrilir. 2 metre bölü saniye kendisine göre hızıdır. Dışarıdan bakan kişi arkadaşlar bunu 7 metre bölü saniyelik bir hızla algılamaktadır. Sistem olarak yön bazında soracak olursa eksi 7 metre bölü saniye olarak karşımıza gelmektedir. Bir sonraki videoda arkadaşlar konu anlatımlarımıza devam ediyor olacağız. Görüşmek üzere, hoşçakalın.